Bugün Kanada ve A B D'nin savaş senaryosunu sunacağız. Savaşın başlama sebebi Kanada'nın Çin ile ilişkilerini geliştirip ittifak kurması. Kanada'nın yaptığı bu şeyi Amerika duyuyor ve hemen NATO'ya bildirip Kanada'yı NATO'dan atma teklifini sunuyor. Teklifi duyan NATO bunu kabul ediyor. NATO'nun değerli ülkeleri A B D'ye yardım edeceğini açıklıyor. Kanada, Çin sayesinde ekonomisini ve askeri gücünü süper bir şekilde geliştirip korkusuz bir şekilde Amerika'ya savaş ilan ediyor. Amerika Birleşik Devletleri'ne yardım edecek NATO ülkeleri.
Türkiye, İsrail, Yunanistan, Bulgaristan, Romanya, Macaristan, Avusturya, Arnavutluk, İtalya, İspanya, Portekiz, Fransa, Belçika, Hollanda, Danimarka, İsveç, Finlandiya, Norveç, Almanya, Polonya, Litvanya, Estonya oldu. NATO üyesi olmasa da Amerika'ya yardım edecek bir ülke daha vardı. O da Hindistan.
Kanada'ya yardım eden korkusuz ve o değerli ülkeler de şunlar.
Başta Çin Halk Cumhuriyeti, Meksika, Suudi Arabistan, Mısır, Suriye, Irak, İran, Özbekistan, Türkmenistan, Kazakistan, Moğolistan, Filistin, Fas, Cezayir, Tunus, Libya, Yemen, Katar ve Pakistan oldu.
Kanada'ya yardım edecek inanılmaz güçlü iki ülke daha vardı. Kuzey Kore ve Japonya'ydı. Kanada ve Meksika sınırlarına askerlerini döşedi. Amerika da aynı şekilde Kanada ve Meksika sınırlarına askerlerini döşedi. Çin ve Kanada'ya yardım eden diğer ülkeler Amerika'nın ve Kanada'nın topraklarına askerlerini ulaştırıyorlar. NATO da Meksika ve Kanada'ya asker çıkartıyor. Kanada, Amerika'nın Alaska tarafındaki topraklarını müttefikleriyle beraber işgal etti. O sırada Amerika, Meksika'nın sınırdaki askerlerini başkente kadar püskürtüp bütün Meksika'yı işgal ediyor. Kanada'ya yardım eden diğer ülkeler Amerika'nın sağ ve sol tarafına askerlerini döşemiş ve büyük bir operasyon içerisindelerdir. Buna karşılık NATO askerlerini bölgeye sevk etti. Videomuzun birinci bölümü bu kadardı. Sizce kazanan kim olur ve bu video gerçekten izlenirse bunun ikinci bölümü mutlaka gelir. Sizce başka hangi iki ülkeyi savaştıralım? Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Ve tabii ki de abone olup bir de beğenirseniz çok seviniriz. Görüşürüz.